Şimdi zıpla.
Zıplamıyorum.
Öyleyse öl. Knoxy zıpla. Her zıpladığında daha kız gibi olacaksın. Tam bir kıza dönüşürsen yasaklanırsın.
Ne? Lanet, dikkatli olmalıyım. Kız gibi görünemem. Güzel bacaklar tatlım. Hey, ellerini üzerimden çek.
Knoxy, neden kız gibi giyindin?
Zıplayamam yoksa kız olurum.
Gerçekten mi? Harika, hemen döneceğim.
Nereye gitti?
Hadi herkes toplansın. Kim en yükseğe zıplarsa Knoxy'nin araba koleksiyonunu alır.
Ne? Arabalarımı geri ver.
Onları istiyor musun? Al gel.
Biliyor musun? O aptal arabaları istemiyorum.
Bu bitmedi.
Knoxy, yardımına ihtiyacım var. Gerçekten o meyveyi istiyorum ama ulaşamıyorum. Onu alabilir misin?
Tabii ki. Senin için her şey. Bekle, sanırım anladım. Lanet olsun, zıpladım.
Evet, güzel saçlar kızım. Burada ne oluyor?
Bekle. İki Aurora.
Haha, sen çok aptalsın.
Sen miydin?
Vay be, harikasın.
Teşekkürler ama eğer tekrar atlarım sonsuza kadar yasaklanırım.
Ölünce kılıç koleksiyonunu alabilir miyim?
Sadece linkimdeki bağlantıdan indirebilirsin. Aptal olma. Ölmemi beklemene gerek yok.
Teşekkürler dostum.
Kıl payı. Bir kiza döndüm.
Knoxy'yi affetmeli miyim? Beğenin.